Evet arkadaşlar, şimdi Narlı Köyü'ndeyiz. Erdek'e bağlı. Erdek'e yaklaşık bir yarım saatlik mesafede bulunan ve sizi Narlı Köyü'ne götüren yollardan biraz yükseklere çıkarak <laughs> biraz dağlık yollardan ilerliyorsunuz açıkçası. Çok hızlı ilerleme şansınız olmuyor. Narlı Köyü'ne o yüzden yaklaşık 30 dakikada varma şansınız bulunuyor.
Ama bayağı büyük ya.
Erdek'ten yola çıktığınız zaman arkadaşlar sahil boyunda çok güzel koylar var. Bunlardan bir tanesi de bu Narlı Köyü'nün bulunduğu plajlar, koylar. Erdek'ten yola çıktığınızda ilk olarak Ocaklar Köyü'nden geçiyorsunuz. Orası çok meşhur, çok da daha gelişmiş, yani Narlı Köyü'ne kıyasla daha gelişmiş bir köy Ocaklar Köyü. Daha çok insan bulunuyor. Plajları daha kalabalık. Narlı Köyü'nden sonra da hatta Ocaklar Köyü'yle Narlı Köyü arasında da çok güzel koylara denk gelebiliyorsunuz. Daha sahil konumlara, noktalara denk gelebiliyorsunuz. Hatta çadır kuran insanlara da rastladık. Bayağı çadır kurmuş insanlar vardı. Sizde de hatta biraz paylaşmış oldum. Narlı Köyü'nden sonra bu Kapıdağ Yarımadası'nda bulunan birçok güzel koylar var arkadaşlar. Bu koyları tek tek gezip keşfetmek tabii ki bir günde mümkün değil. Yollar da dediğim gibi çok hız yapabilecek konumda olmadığı için bir günde gezmeniz mümkün değil. Daha fazla vakit ayırmanız gerekiyor. Araştırmalarıma göre Kapıdağ Yarımadası'nın koylarında, bazı güzel koylarında güzel pansiyonlar da var. Uygun fiyatlı pansiyonlar da kiralayabiliyorsunuz. Oralarda hani yatılı da kalma imkanınız var arkadaşlar.
Şimdi biz niye şok bulmaya çalışıyoruz? Galiba bahsettiği orada.
Bildiğin harabe olmuş. Çatısı gitmiş. Tarihte arkadaşlar Narlı Köyü'nde Rum Ortodokslar yaşıyormuş. Zaten size kiliseyi de göstermiş oldum. Aziz Dimitros Kilisesi, çatısı yok. Çok eski bir kalıntı, 144 yıllık bir kalıntı. Burada zamanında bu kilisede Rumlar 4 gün boyunca hatta ayinler düzenlenirmiş. Zamanında Rumların düzenlediği ayinler ve festivaller olurmuş bu bölgede. Mübadele döneminde arkadaşlar burada yaşayan Rum Ortodokslar buradan ayrılmışlar. Yerine de Türkler yerleşmiş. Aynı nasıl ki göçmenler işte İstanbul'a, Tekirdağ, Marmara bölgesinin birçok noktasına yerleştiği gibi.
Uçakta daha gelişmiş.
Buradan yani Gestaş Narlı İskelesi'nden arkadaşlar gördüğünüz gibi araçlarda bekliyorlar feribotu. Sizle paylaşmış olduğum iskelede bekleyen araçlar da Marmara Adası'na geçmek üzere feribotu bekliyorlarmış arkadaşlar. Onu da öğrenmiş oldum. Gestaş iskelesine giderek arkadaşlar bu adalara giden sefer yapan feribotlarla ilgili daha detaylı bilgi aldım. Şöyle ki günün 2 saatinde yani sabah ve akşam olmak üzere sizinle de paylaşmış olduğum Narlı Köyü'nden Balıklı İskelesi'ne yani Paşa Limanı'nda bulunan Balıklı Köyü'ne seferler düzenleniyor. Onun dışında buradan yani Narlı Köyü'nden Erdek'e seferler düzenlenmiyormuş arkadaşlar. Yani buradan Erdek'e geçme imkanınız yok. Paşalimanı adasında rüzgar da çok estiği için özellikle orada sörf yarışmaları da çok düzenleniyor. Eğlence mekanları da bulunuyor. Çok Marmara'da bulunan ve eğlence denildiği zaman ilk akla gelen adalardan biriymiş. Ben henüz daha Paşalimanı Adası'na hiç gitmedim arkadaşlar. Burada Erdek'te ve Narlı Köyü'nde günübirlik gelmiş olduk. O yüzden adaya geçecek çok vaktimiz yok.
Açıkçası buradaki adaları da keşfetmeyi çok isterdim vaktimiz olsaydı. Ne yazık ki buna zamanımız yetmiyor ama yakın zamanda umarım tekrardan bu bölgeye, özellikle adaları gezmek için de zamanım olur. Narlı Köyü dediğim gibi arkadaşlar Erdek'e bağlı küçük bir köy. Çok fazla gelişmiş değil. Ben yıllar önce çok çocukluk yıllarımda diyeyim buraya gelmiştim. Çok o günden bu yana çok değiştiğini, çok geliştiğini açıkçası söyleyemem. Tabii ki bazı şeyler değişmiş, güzelleşmiş, o ayrı. Şimdi Narlı Köyü'nün sokaklarını biraz gezip dolaşıp sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Bakalım Narlı Köyü nasıl? Sokak aralarına da biraz girmek istiyorum. Biraz dolaşalım bakalım. Böyle sıra sıra aile çay bahçeleri var deniz kenarında. Buranın meşhur tatlısı höşmerim. Narlı Köyü'nün daha gelişmiş kısmı arkadaşlar buralar. Böyle büyük bir otopark alanı var. Sahil kısmı ve rüzgar gülleri. Oo, gerçekten çok iyi görünüyor. Yolları düzenli. Böyle denize girenler. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ve destek amaçlı da kanalıma abone olursanız mutlu olurum.